Üstüne sticker yapıştırdın diye senin olmuyor yalnız o.
Aşağıda baş.
Niye?
Gelecek. Geliyor mu?
E çık. Kendini komik zannediyor.
Ama böyle yapma.
Ben vlog çekmeyi unutuyordum. Şu an saçıma toka taktım. Makyaj yapacağım. <laughs> Rüyayı biraz zoomlayayım.
Ya beni yine rezil edeceğim beni ya.
Ben burun dolgusu istiyorum.
Salak mısın?
Burnunda sümük var.
Ama hem de tam ucuna istiyorum.
Daha çok büyüsün burnun.
Olur. Gargamel olayım.
Bir deneyelim istersen.
Bir
Pamuk Prenses'teki cadı gibi olsun istiyorum.
Ya bu bugün şey alırken hazırız hocam.
O öğrenci dersiniz hazırız.
Oğlum niye bütün erkekler dağınık ya?
Aa, gözümün içine bir şey kaçtı.
Ben de balon ya.
Yanıyorum.
Üfle, Rüya, üfle.
Tüm, tüm sucuk kokuları alayım.
Kızın nefesi yok.
Yok cidden.
Üflemeyi bilmiyor musun?
Bilmiyor tamam. Herkes üfleyebilecek diye bir şey yok ya.
Bu
Zorlama sen.
Rüyanın ciğerler bitmiş galiba.
Bir de kullanmıyorum diyorum.
niye öyle diyorsun?
Rüya geçen
Hı?
story'den gördüm Rüya.
Oğlum niye bütün elim çizik oldu ya?
Hı?
Ve inatla...
Haydi.
Yo ben TikTok çekmem. Arkadaşım
Çok çekmem gidecek sandım.
Ya bu ayna pisliği ne?
kendimi bir daha kendimi bir daha kullandırmayacağım dedikten sonra ben. Ellerini de bacağıma kuruladı böyle böyle yapıyor bana.
Kanka pissin ondan.
Ya.
Ya burası da silebilir miyim?
Kanka, kanka silelim.
Tamam.
Oğlum bu ne?
Belası mı oldu ya?
Çok pis.
Evet evet çok pis.
Nazlı tepki.
Adamı
Bir.
Küfürlü yerleri koymazsan sevinirim.
sansür.
Bip.
Ailem izlemesin.
Bu sesi koy hepsine, tamam mı? Bip.
Ama kendi sesinle bip.
Tüm video bipe yapacak.
Bip der misin bir kere?
Bip.
Bu kadar mı?
Uzun uzun.
Yok. Siz biraz zoomladım ama.
Bip. Benim sesimi koy bipe.
Burası ne zaman açılıyor?
Okul çıkışı.
Hepimizinkini sırayla koysun işte.
Evet. Hepimiz bip diyelim, bizim seslerimizi koysun.
Halı saha mı yapıyorlar?
Bip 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 diye.
Burası nasıl ya?
Bip.
Bunlar ya.
Bip.
Bip.
Kanka bir de o lütfen.
Videolarından CapCut şeyini, reklamını Premium alır mısın sen bana mı? Hayır, premium'u almana da gerek yok. Videoyu biraz küçük yaparsan orayı küfür.
Bir daha gel çekil.
Aynen. Koydun mu hiç?
Hayır. Az önce içine soktum. Rüya çok rahat etti içine soktuğum için.
Ağlama lan.
<laughs> Bir saattir içine sokmamı bekliyor. Çok acıyor.
Ağlama.
Çok acıyor.
Ayakları şu an netleşti, arkası bulanık.
Ayaklarını annem ayıp.
Kahveme dikkat.
Kemer benim evet ya.
Sıkıntı yok sorun.
Kemer benim evet ya. Götürüyor ayak.
Kalk sen de oradan be.
Kemer sıkıştı kalkamıyor.
<laughs> Zoomlayacağım bol bol.
Tanımıyorum bu arada. Aynaları var diye geldim buraya.
Ayağımda sinek var.
Ver lan aynamı geri. Üstüne sticker yapıştırdın diye senin olmuyor yalnız o.
Gözümü içine soktum. Gözümü içine soktum.
Parmağıma oturuyordum.
Gözümü içine soktum. Belki çok kötü acıyor. Kalk git buradan Rüya.
Yo.
Gerçek ayaklarını.
Gördün mü?
Ya.
Ay evet, aşağıda bulaş.
Asla eşit değil değil mi?
Bakayım. Değil.
Ho!
Ne yapacağım?
Kendini inceliyor orada.
Galiba burnum iltihap kapacak.
Ece burnunu karıştırıyor.
Yok, teşekkür ederim.
Ece sümüklü.
Ben çok korkuyorum işte.
Kes lan sesini.
Hocam!
on üç müydü bu? Evet, on üç alıyorum. Kamerasını beğendim.
Yazıyor.
Güncelleme
Bu
Kanka benim
yapıyorsun.
ne kahvesi oluyor?
kirpiklerim inceldi mi biraz?
Vanilya cappuccino.
Hayır, ciddi anlamda.
Hayır, birbirlerine yapışmıyor.
Öyle.
Ha.
Vanilya.
Elimde kirpiğin mi kaldı deyip gülmüş. Kendini komik zannediyor. Evet.
Kim?
Sen geç onu nasıl taşak geçtin amına koyayım?
Dün benim telefonumu nasıl yakalattı?
Seni sikecek sandım bu arada.
O TikTok kullanıyor.
Dün mü?
Evet.
<laughs>
Oğlum
YouTube'da kullanıyor.
Kanka.
taşak geçiyor hocayla.
Videoları var. Elif B T S okuyor.
Diyor bu makyaj ne falan. Hocam görmemişim, gözlüğüm yoktu falan o yüzden diyor.
Buraları keseriz büyük ihtimal.
Bir de gülüyor amına koyayım.
<laughs> Şaka yaptım, nasıl inandı?
Böyle bakıyor.
Fuck you bitch. Oğlum benim kafam niye kırmızı? Ben niye kırmızıyım?
Oğlum bu ne lan böyle? Bu ne? Bu ne?
Ne yazmaya yazmıştım.
Telefonla konuşuyorum. Bırakayım ona niye bir şey demiyorum. <laughs> Gelin.
Var. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Alo, sesim gelmiyor mu?
Kim yaptı onu?
Çekilin, çekilin.
Şeyde amuda kalktı.
Aa birlikte kalkalım mı? Dur ben de kalkacağım. İlk sen kalk. Geliyorum Nazlı arkana.
Gel.
Geliyorum.
Nazlı
Oluyor amına.
Gözükmüyordu.
Gözükmüyor. Gözükmüyor.
Oğlum buradan çıktı senin ayağına gelecek. Geliyorum Nazlı. Gel.
E çıkma amına.
Çekil vermişler diyor. Çekil. Lan çarpacak mı? Can ama ha. Mal mısın oğlum? Ya yapma amına.
Galiba sinirlendi.
Yapmayın oğlum, mal mısınız siz?
Açacağım. Kirpi Harun'un koluna bakın, galiba Melis'e. üç yüz altmış beş gün gece.
Bütün okul fotoğrafları aldı ve biz alamadık.
Biz alamadık çünkü parayı vermiyorlar.
Evet mallar yani. Alt tarafı yetmiş lira bu arada. Çok da değil. Biz de ne yaptık biliyor musunuz?
Hepsinin parasını biz veriyoruz.
Onların... Evet.
Ceylin, cips kaldı mı?
Size de denk düşeceğiz.
Birazcık bize verir misin?
Size de denk düşeceğiz oğlum. O paraları faiziyle alacağız.
Bak ya ya.
Hayat gülünce güzel. Devamı neydi onun? Hayat gülünce güzel.
Teşekkür ederim.
Hiç canım cips istemiyor. Önceden çok seviyordum. <laughs> Evet. Boyna galava.
Şu an sefamızı alıyoruz.
Acı
Benimki bu. Çekemedim, alacağım tekrar.
Boyna galava. Yoklama aldılar beşinci saat. Yine o köpeği koyacağım.
Bu sefer cidden ekmek yiyorum.
Şey aşağı iniyoruz. Parlaklığı öyle bir kıstım ki görmüyorum. Çok az görüyorum.
Hayır görmüyorum.
Ben gözyaşı dövmesi yapacağım daha.
Dur. Bak. Güzel.
Bak burada mesela çok tatlı. Melisa bence bir şey oldu. Bir moda düştü.
Evet.
Fotoğraftan dolayı mı?
Ali'nin tepkiler.
Biliyor musun?
Ali'yi de bence çekelim. Nasılsınız? Nöbetçilik nasıl gidiyor?
Nöbetçilik güzeldi. Çok yoğun geçti. Çok güzeldi. Çalıştım, bayağı çalıştım.
Ama yarım gün yaptım.
Yarım gün olsun oğlum. Sonra uzun olunca sıkıcı oluyor. Ama böyle güzeldi. Okulu boşalt. Ali boşalt.
Utandım. Yapma. Utanıyorum.
Evet, bugün okulda.
Aa, hayranlarım.
Bakın Namık Kemal'in ortasında bu vlog çekiyor. Okulda da kimse yok.
El. Muhammed'i bulalım. Bir tane var ya sürekli bak bağırıyor. Önce Yağmur'u bulalım. Bunu vereyim. Ama böyle yapma.
<laughs>
Ya Allah seni.
Müzik hocası çok kötü bakıyor bize, yürü Ece.
Dövecek bizi, kirpiklerini gördü. Yolacak şimdi.
Uzak yürü. Ben böyle bir kameraman olmayı tercih ediyorum. Trap kızı, sürtük değil ev kızı, ev, ev kızı.
Yağmur Rüya diye birini... Yağmur Rüya gibi birini görüyor musun?
Bu da benim çocuğum da Ece'nin götünde dolaşıyor.
Biz mesela zaten
Ben öyle istiyorum.
Orada. Vlog.
Bir alkışlayalım.
Gölgeye geçtim.
Aa. Bak. Oranda bir şey yok.
Kanka
Sıcacık pişiren, yol gözledim ardın.
Amına koyayım, yüzüme nur bindi benim. Ben zenciydim bildiğin.
Kanka dokunma bana.
Annemiz.
Yavrularım. <laughs> Ece Utkucu.
Adın ne? Abone ol. Abone.
Gel gel. Yağmur eve gidecek. Annesi Annesi izin vermedi.
Eve gideceğim, benim telefonumdan çekiliyor.
O yüzden ya Brezilya. Nasıl yağmur ya bu? Onu çekiyorum. Çekmedim. Yemin.